Zihnimizin düşünceleri gerçekten maddeyi etkileyebilir mi? Yoksa bu sadece kadim öğretilerin mistik bir inancı mı? Bilim uzun yıllar bu fikre şüpheyle yaklaştı. Ancak son dönemlerde yapılan kuantum deneyleri zihin ve madde arasındaki bağın düşündüğümüzden daha derin olabileceğini gösteriyor. Örneğin çift yarık deneyi. Bir parçacığın davranışı sadece gözlemlendiğinde değişiyor. Yani gözlemci bir anlamda bilincin kendisi maddenin nasıl davranacağını belirliyor gibi. Bu gerçeği izlemekle onu yaratmak arasındaki çizgiyi bulanıklaştırıyor. Bazı nörobilimciler düşüncelerin beynimizdeki elektriksel dalgalar aracılığıyla çevreye enerji yaydığını savunuyor. Ve bu enerji maddeyle mikroskobik düzeyde etkileşime girebiliyor olabilir. Kadim öğretiler de bunu başka kelimelerle anlatmıştı. Evren zihnin yansımasıdır. Yani dış dünyayı değil, kendi içsel frekansımızı deneyimliyoruz. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Belki de düşündüğümüzden çok daha güçlü varlıklarız. Ve belki de maddeyi değiştirmeye çalışmadan önce, önce düşüncelerimizi şekillendirmemiz gerekiyordur.